Yağmurda, rüzgarda Bayır İlkokulu'na götüren, bizi bugünlere getiren süs yolumuz. Evimizin hayatında bir kırlangıç yuvası. Köşküsünde medet belenine, medet beleninden gelen keklik sesleri, Akçam'dan İncirli Pınar'a uçan üveyikler, Yarpınar'dan odamıza, obamıza gelen kısık suyu arklarında çay balıkları, çanaklarla, haranılarla tutup kara dörde koşarak su kuyularımıza attığımız, koca tarlamızda baraganın dikenleri gibi rüzgarın toplayıp sürüklediği kızıl dikenler, kara armudun kovunda gök kral yavruları. İlkbaharın en güzel renklerine bürüp Mayıslarda obamıza göçüp gelen arı kuşları, yarlarda toprağı oya kazdıkları. Erişilmesi zor, içini göremediğimiz yuvaları. Kumcan'daki bahçemizde sabah çiğinde oradan oraya koşan tavşan yavruları. Bu güzelliklere inat, sözde imar planlarıyla gelip çöktü yukarı obamıza mermer fabrikaları. Önce tütün tarlalarımızı yok etti, sonra obalarımızın yüzlerce yıllık giriş yolunu. Şimdi sadece anılarda kalanlar kaldı çocuk anılarımın penceresinde.
Muğla'nın en önde gelen şairlerinden. Konuşurken bile şiir gibi konuşurdu zaten. Yani şairliği oradan belliydi. Arada ben de bir yazardım, gösterirdim ona. Çok güzel olmuş falan derdi. O bir gün okuduktan sonra aman derdim ya bu da mı şiir falan. Yani o denli şiir dili usta, o denli şiir dili gelişmiş bir Muğla'nın yetiştirdiği değerdir. Abim olmaktan son derece mutluyum.
Sokaklarında ve caddelerinde şiirlerini okurdu.
Evet, genelde yanında bir kitap bulundururdu.
Ezbere okurdu.
Tanıdıklarına imzalar verirdi.
Evet.
Bazı birkaç şiiri ezberinde olurdu, onları söylerdi. Olmayanlar da elinden kitaptan okurdu. Ben de ondan birkaç Muğla şiiri vardı. Onlardan bir tanesi Can Muğla. Muğla. Güneyin gözü, göz bebeği Muğla. Kimse seni anlatamaz bilirim. Ama ben avuçlarımda taşıyor gibiyim. Tek tek sayarım parke taşlarını. Çember çevirip hula hoop döndürdüğüm, ekmek içi köfte yediğim, çocukluğumu bıraktığım ara sokaklar.
Ne zaman bir sela duysam irkilirim, burkulur yüreğim. Bakmaz olurum cami avlularına. Bilirim ki ağırlamaktadır son konukları Kurşunlu'nun musalla taşları. Bir güzel dizilmiştir bilen bilmeyen, el sallayacaklardır sonsuza. Adını bile bilmediği o yolcularla hep o anlarda gelir akıllara ölüm. Bana sorsalar yanıtım hazır, oysa her gün bu insanlarla ölürüm. Nasıl unuturum Cavurasar'ın yollarını, Basmacı Deresi'nin dik yokuşunu, Sabırhane diyesim gelir sevince güzelleri, Şemsana'ya doğru akar giderim. Kaç can telef olmuştur sularında, Karamuğla Deresi'ne hep ilenirim. Heykelden Akyol'a uzanan akşamlarda sıra sıra dizilmiştir güzeller. Sağlı sollu voltalar atılmaktadır. Coşku suları serpilirken yanık yüreklere. O cıvıl cıvıl gözlerle bakılmaktadır. Can damarı Muğla'nın Karabağlarında, irimlerde dolaşır durur gençliğim. Tozlu'dan Ayvalı'ya, Keyfoturan'a, Süproğlu'na uçar giderim. O dar yollardan inerken vakıfa, önüme arabalar gelmesin dilerim. Mezarlıktan kırk bir evlere gidesi değil, bir helikopter kazası gelir aklıma. Bir de kahraman pilot Muğla için ölen. Kaç yıl geçse de nasıl unuturum? O Muğla'yı hep kucaklayasım gelir. O günleri andıkça bir hoş olurum. Bir güney çiçeğidir kokladığım, alı baldan tatlı bir ferayedir. Acımı tatlımı hep içinde sakladığım, mutluluğumun odak noktasıdır. Kıyamadığım güzelimdir, sevgisine su katmadığım. Muğla iksirimdir, içerim. Verseler dünyayı ellerime, ne doyarım ona, ne ondan geçerim. Teşekkür ederim.